Yoktur. Mesela Fatih Çarşamba. Oranın sağlı sollu kız liselerinden okullar doludur orada. Ve İsmail Ağa'nın önünden gelen geçenin yarısı da açıktır. Yarısı da açıktır. Efendim her türlü mini etekli geçer, pantollu geçer. Hiç alakadar etmez. Etmemelidir. Müslümanlık da budur. Yani sen ona nasıl laf atabilirsin ya?
Geçen gün Ayşe Arman geçerken kızmışlar.
Şimdi orada bir şahıs kim ne yaptıysa provokasyon varsa onu bilmem. Çünkü orada da provokasyoncular oturuyor. Yani onun çok dış mihraklar var orada da.
Ne işi var dış mihrakın? Niye gitsin çarşambada otursun yani?
Orada bir olay çıkartmak çok istediler. E biliyorsunuz iki tane şehit verildi yani. E şimdi burada da şimdi hocaların kimseyle bir alıp veremediği yoktu ki yani. Bunu gelip caminin ortasında niye infaz ediyor yani?
Şimdi onu da soracağım zaten.
Yani olacak iş değil ki bu. Yani o şeyi oradan dağıtmak, projeleri söyleniyor. İşte ekümenik projesi var, sur içinde rahatsızlık var. E buranın, e, bu cemaatin işte uzaklaştı, korkutulup, irkitilip, ürkütülüp, efendim işte dağılınırsa burada e, ona göre işte Avrupa Birliği veya işte Dünya Bankası'nın finansıyla efendim binalar balat malat tecdit ediliyor, yenileniyor. E bütün bu, bu projeler çok evvelden duyuyorduk da şimdi bayağı e, davulun sesi yakından gelmeye başladı yani. E, bu kadar hiçbir camide olmamış hadiseler burada oluyor. Yani aşağı o olayı da hiç bilmiyorum, duydum, inceleyemedim yani. Gazetelerde de ne çıktı onu da bilmiyorum. Ama ona orada şöyle, normal vatandaşın geçmesi başkadır, ben röportaj yapacağım diye geldiği anlaşılanın işi başkadır.
Tepki mi olur ona?
Tepki olabilir. Çünkü neden? Hep şöyle anlaşılıyor. Bizim aleyhimize konuşacaksın sen. Bizim aleyhimize laf çıkartacaksın diye. O tepki içlerinde olabilir ama ben karşılaşsam hiç benim için fark etmez. Kimle karşılaşırsam hürmetimle, saygımla, buyurun efendim, nasılsınız? E, efendim oturun.
Kadın ile sıkıyor musunuz siz?
Buyurun.
Kadın ile sıkar mısın?
Kadın eli sıkma.
Sıkmazsın.
Yani mahremim olmayan da tıkarım. Çünkü Resulullah'ın eli hiç değmedi diyor nikahlısı olmayana. Ayşe anamızın bu hadisi var. Biz buna göre sıkmayız ama sıktı diye, gavur oldu diye böyle bir şeyler.
Peki Ahmet Bey, meydan